Merhaba arkadaşlar. Şimdi aslında bizim normal şartlarda canlı yayınlarımız salı ve perşembe günleri oluyor. Biz aslında dün akşam da ben canlı yayın için kameranın başına geçtim. Hatta canlı yayını da yaptım. Hatta yayına eşim geldi. <laughs> Eşim bana eşlik etti canlı yayınımızda. Fakat biz <laughs> 51. dakikasında fark ettik aslında mikrofonlarımızın açık olmadığını. Hatta sadece mikrofonun açık olmaması değil, aparatı telefona takılı olduğu için hiçbir şekilde ses almamış mikrofonda kapalı olduğundan dolayı. Dolayısıyla akşam gayet güzel, çok spontan, benim de gayet kameranın oluşuna daha alışıkmış gibi daha rahat olabildiğim bir yayın oldu aslında. Çünkü eşimin orada olması, onun bana sorular sorması ve spontan bir şekilde bu soruları cevaplamış olmam benim için çok daha iyi oldu. Ama maalesef ki işte mikrofonun azizliğine uğradık. Daha doğrusu unutmuşuz. Dolayısıyla ben bugün bu yayını tekrar çekiyorum. Canlı olmayacak şekilde. Şimdi normal şartlarda biliyorsunuz yani hepimizin problemleri olduğu gibi benim de kamera karşısında konuşma problemim var ve eskiden karşıya bilgisayarı koyuyordum. İşte ona bazı notlar yazıyordum. Aman unutmayayım, aman atlamayayım diyerek. Ama bu benim yine de akıcılığımı engelliyordu. Akıcı bir şekilde konuşmamı engelliyordu ve tekrara girmeme sebep oluyordu. O yüzden şimdi elime sadece bir tane kağıt aldım. Bakalım bu şekilde deneyince nasıl olacak? Hep birlikte göreceğiz. Konumuz ben kimim? Şimdi aslında dün akşamki şeye baktığımız zaman yani 51 dakika boyunca biz mikrofonların kapalı olduğunu fark etmedik. Şimdi ben kimim dediğimiz zaman biz aslında dışsal sebeplere sürekli hani gündelik hayatımızda dışarıya çok fazla odaklıyız ya. Aslında kendimizi bulmak için de zaten içimize bakmamız gerekiyor. Yani dışarıdan ziyade aslında içimize bakmamız gerekiyor. Belki de bu en önemli sembollerden bir tanesi olmuş olabilir. Dün akşam 51 dakika boyunca konuşup da sesin çıkmaması. Onun haricinde şimdi konumuza gelecek olursak biz fizik beden miyiz? Biz fizik bedenimiz değiliz. Çünkü bizim fizik bedenimiz işte yaşlanıyor. Biz aynaya baktığımızda bile aslında kendimizin geçmişteki halini görüyoruz. Yani belki çok küçük milisaniyeler farkla geçmişteki halimizi görüyoruz ama sonuç olarak böyle bir bilimsel gerçeklik var. Yani oradaki ışık bizim gözümüze yansıyana kadar milisaniyeler geçiyor. Biz kendimizin geçmiş haline bakıyoruz. Yani düşünün ki kendimize baktığımız zaman bile aslında yine geçmişe bakmış oluyoruz. Yani kendimizin o andaki halini yine görmemiş oluyoruz fizik bedenimize baktığımız zaman. Bununla birlikte her an zaten yaşlanıyoruz ve aynı ırmağa iki kere girilmez. Yani her an değişim ve dönüşüm halindeyiz. Bu sadece fiziksel olarak değil, bu zihinsel olarak da böyle. Ve işin iyi tarafı şu, yani her an değişim ve dönüşüm halinde olmamız şu anlama geliyor. Biz bir şeyleri fark ettiğimiz noktada onları değiştirebiliriz. O yüzden bu güzel bir haber. Onun haricinde peki biz fizik bedenimiz değiliz, tamam. Yani öldüğümüz zaman örneğin fizik bedenimiz burada kalıyor ama enerjinin korunumu yasası gereği termodinamiğin ikinci yasası, hiçbir şey yoktan var olamaz, vardan yok olamaz. O enerji dönüşüyor aslında. Tamam, bedenimiz burada toprağa gömülüyor belki. Orada yine değişim ve dönüşüm geçiriyor. Aynı zamanda da bilincimiz. Peki biz sadece bilinçlerimizden, bilinç hallerimizden, bilinçaltımızdan mı ibaretiz? Çünkü biz geçtiğimiz bölümlerden beri de bu bölüme gelene kadar şunu gördük ki aslında bilinçaltımız bizi yönetiyor ve 0-6 yaşlarda o attığımız kalıpları değiştirip dönüştürebiliyoruz. Yani demek ki biz bilinçaltımızdan da ibaret değiliz. Bilinçaltımızı değiştirebiliriz. Yani bilinçaltımız bizi ifade etmez. Biz bu kadar bilinçaltımızın sınırladığı bireyler değiliz aslında baktığımız zaman. Çünkü yine değişip dönüşebiliriz. Şimdi bilinçaltımızda örneğin 0-6 yaşta olur, bazı kodlar oluşturuyoruz, bazı inanç kalıplarını atıyoruz ama onları fark ettiğimiz noktada onları değiştirebiliriz. Onun haricinde peki biz düşüncelerimizden ibaret miyiz? Çünkü biz yıllar önce örneğin ergenlikte çok farklı fikirlerimiz olabilirken işte orta yaşlara geldiğimizde tam tersi yönde fikirlerimiz olabiliyor, değil mi? Demek ki biz düşüncelerimiz de değiliz. Peki duygularımız mıyız? Yani yine küçük yaşlarda bir şeyleri seviyor olabiliyoruz. Bazı insanları seviyor olabiliyoruz. Sadece küçük yaşlarda da değil. Örneğin hayatınızda biri oluyor, onu seviyorsunuz ve daha sonra işte ayrıldığınız zaman artık onu sevmeye de biliyorsunuz.
O zaman biz duygularımızdan da ibaret değiliz. Hatta bugün sevdiğimiz bir yemeği yarın sevmeyebiliyoruz. Bugün sevdiğimiz bir şarkıyı yarın sevmeyebiliyoruz. Ya da bugün sevmediğimiz bir şarkıyı yarın sevebiliyoruz. O zaman biz duygularımızdan da ibaret değiliz. Fakat benim asıl değinmek istediğim en önemli nokta şu ki, biz tüm bunların gerisinde neyiz? Yani toplumun bize biçtiği roller miyiz biz? Çünkü biliyorsunuz daha önceki bölümlerde yine konuştuk. Toplum sürekli fısıldıyor. İşte erkekler ağlamaz, kadın dediğin şöyle olur, kadın dediğin böyle olur diye sürekli bize toplum alttan alta fısıldıyor. Peki biz elbette toplumun bu dayatmalarını fark etsek de aslında o dayatmaların içinden çıkamayabiliyoruz. Yine de o dayatmalara kapılabiliyoruz. Çünkü en temelde güvenlik ihtiyacımızdan dolayı o sürünün içerisinde kalmak istiyoruz. Dolayısıyla yine o sürünün bizi sevebileceği, bizi kabul edebileceği şekilde davranmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla yine tüm bunların ardında hem bizim karşılanmamış ihtiyaçlarımız oluyor, hem de biz aslında öz kimliğimizi yitirebiliyoruz. Bir de işin şöyle bir boyutu var ki yine toplum gibi mesela biz ebeveynlerimizin sevgisini ve korumasını alabilmek için onların bizi seveceğini sandığımız şekillerde de davranışlar geliştirebiliyoruz. Fakat işte hepsinin en temelinde biz kendi özümüzle bağlantımızı yitiriyoruz. İşte iş yerinde sevilmek ve kabul edilmek için öyle davranıyoruz. Arkadaş grubumuzda sevilmek ve kabul edilmek için, o sürüde kalabilmek için böyle davranıyoruz. Sonuç olarak maalesef kendimizle bağımızı yitiriyoruz. Fakat işin garip noktası şu ki bizim tüm ilişkilerimiz aslında kendimizle olan ilişkimizden, kendimizle olan bağımızdan doğuyor. Yani biz kendimizle bağ kuramadığımız ölçüde yine dışarısıyla da bağ kuramıyoruz. Yani kendimizden ne kadar vazgeçsek de bazı şeyler için, başkalarının sevgisini, ilgisini, şefkatini görebilmek için aslında en temelde kendimiz kendimize bu değerleri vermediğimizden dolayı onları da yitirebiliriz. Onları da yitirebiliyoruz. Onların da sevgilerinden emin olmayabiliyoruz. Çünkü en başta biz kendimiz değer olmadığımızı düşünüyoruz. Bunlarla birlikte hemen yine notlarıma bakıyorum.
Mesela geçtiğimiz bölümde aslında rüyalarla ilgili değinmediğimizi fark ettim. Rüyalarımızı biz aslında gerçek gibi görüyoruz. Değil mi? Rüyadayken rüyada olduğumuzun genelde farkında olmuyoruz. İşte bu noktada şunu sormak istiyorum ben. Nasıl ki rüyadan uyandığımız zaman aslında az önce rüyada olduğumuzu fark ediyorsak, şu anda da bir rüyanın içerisinde olmadığımızı nasıl ispatlayabiliriz ki? Şu anda bir rüyanın içinde olmadığımızdan ne kadar emin olabiliriz? O yüzden bizim gerçek sandıklarımız da aslında zihnimizin birer oyunu olabilir. Yani zaten bizim gerçek diye tutunduğumuz birçok şey aslında bizim bilinçaltımızın, zihnimizin oyunu. Yine geçen bölümde gerçekliği nasıl kısıtlı algıladığımıza da değindik. Eğer izlemediyseniz mutlaka geçen bölümleri de izlemenizi öneririm. Tüm bunlarla birlikte işte bu hani biz gerçek olmayabilir diyoruz ya, ya da gerçek sandıklarımız zihnimizin birer oyunu olabilir. Evet, kimisine göre bu gerçek dediğimiz şeyler korkunç olabiliyor. Kimisi çok eğlenceli hissedebiliyor bu gerçeklik dediğimiz şeyi. Fakat işte burada oradaki olay mı asıl olan, peki deneyimleyen mi asıl olan? Olay değişmiyor, olay aynı. İşte olaya bakış açıları farklı. Yani deneyimleyen, gözlemleyen kişinin bakışı, algısı önemli olan. İşte bizim de şu anda sorguladığımız şey o gözlemleyen kim? Bizlerin de her birimizin hayatında içte bir gözlemleyen benliğimiz var. Yani öz benliğimiz. Fakat işte bizler onunla ne kadar bağlantıdayız? Çünkü biz şunu biliyoruz ki 0-6 yaşta edindiğimiz korku, kaygı, yargılardan dolayı işte ilerleyen yaşlarımızda herhangi bir olay yaşadığımız zaman, o 0-6 yaştakiyle örtüşen bir olay yaşadığımız zaman ne yapıyoruz? Otomatik şekilde davranıyoruz. Halbuki bizim kendimizi işte daha çok gözlemleyen konumundan bakarak kendimizi, kendimizdeki durumları, bu duygu, düşünce hallerini, hatta buradaki doğa olaylarını bile diyebiliriz. Bunları fark etmemiz gerekiyor ki bir gözlemleyen olarak orada biz o etkiyi değiştirebilelim, o gözlemlediğimiz şeyi değiştirebilelim veya kendimizdeki o otomatik davranışı görebilelim ve bunun üstüne çıkabilelim.
Çünkü biz o şekilde kaldığımız müddetçe, kendimizi fark etmediğimiz müddetçe ne oluyor? Sürekli işte döngüler yaşıyoruz. Yani bakın mevsimlerin döngüsü var. İşte aylar döngüler halinde. Güneşin, ayın döngüleri var değil mi? İşte biz de hayatımızdaki olayları aslında döngüler halinde yaşıyoruz. Sürekli o döngüleri yaşadığımızda işte fark etmemiz gereken şey, bizi bu döngülere iten şey ne? Çünkü biz o döngüleri yaşadıkça ve oradaki kendi kısıtlı sınırlı bakışlarımızı fark etmediğimiz müddetçe o döngülerin içerisinden çıkamıyoruz. O döngülerin içerisinde kalmaya devam ediyoruz ve işin kötü yanı, bugün tekmeyle anlatmaya çalışıyorsa yarın tekme tokat dalıyor. Yani her seferinde biraz daha ağırlaşarak geliyor o döngü süreçleri. Çünkü biz anlamıyorsak daha sert bir şekilde anlatmaya çalışıyor aslında bize. Ve ben son olarak şuna da değinmek istiyorum. Yunus Emre, ilim, ilim bilmektir, ilim kendi bilmektir. Sen kendi bilmezsin, bu nice okumaktır diye söylemiş ya. Ya nice okumaktır diye söylemiş ya. Şimdi bizler ne kadar kendimizin farkındayız? İşte o döngülerimizin farkındayız. Hayatımızda sürekli aynı tipteki insanları çektiğimizin ne kadar farkındayız? Çünkü bunu gözlemleyen biz olduğumuz için de bir anda bir diğer anlamda, bir diğer açıdan yaratan da biziz aynı zamanda. İşte bu noktada kendini bilen Rabbini bilir demişler ya, kendimizi bilmemiz gerekiyor. Yani bizler kendimizi ne kadar tanıyoruz ki? Şimdi mesela neye öfkelendiğimizi, neye iyi bir şekilde yaklaştığımızı, neyi sevdiğimizi, neyi sevmediğimizi, neye yetenekli olduğumuzu mesela ne kadar biliyoruz? Kendimizi ne kadar tanıyoruz? Ama bu egosantriklikten bahsetmiyorum size. Yani girdiğimiz rol kalıplarından, işte meslek, şu bu, bundan bahsetmiyorum. İçsel olarak neyi yapmaktan hoşlanıyorsun? Hangi rengi gördüğün zaman için kıpır kıpır oluyor? Hangi rengi çok severek giyiyorsun? Bir düşün bakalım. Yani bizler aslında bu otomatikliğin etkisinde robotlar gibi yaşamaya devam ediyoruz maalesef. Yani kendimizi bile tanımadan. Evet, dış kabuğumuzu belki tanıyor olabiliriz ama içimizi bilmiyoruz. Ve o dış kabuk dediğimiz şeyler de genelde bizim işte annemizden, babamızdan, çevremizden aldıklarımız.
Onlar bize öylesin dediği için biz öyle olduğumuzu sanıyoruz. Fakat işte onun ardındaki ne? Onun ardındaki kim? Biz kendimize eşrefi mahlukat diyoruz insanlar olarak. Yani yüksek bilinçli varlık, şerefli varlık, en şerefli, en bilinçli daha doğrusu. Şimdi bizler bakın, bu 0-6 yaştaki edindiğimiz işte korku, kaygı, yargı gibi şeyler bizim ne yapmamıza yol açıyor? Bizim aslında bir ve bütün olanı ayırmamıza yol açıyor. Biz bundan dolayı veya otomatik davranışlarımızla sürekli kendimizi korumak için ne yapıyoruz? Bir ve bütün olanı bölüp parçalıyoruz aslında. O ön yargılarımızla, özdeşliklerimizle. Kendimizi bile kendi içimizde bölüp parçalıyoruz. Sırf işte birilerinin bizi sevmesi için, birilerinin bizi değerli görmesi için. Fakat işte öncelikle sağlamamız gereken şey kendi bütünlüğümüz, kendi birlik ve bütünlüğümüz, kendi tamlığımız. Hatta burada <laughs> çok kısa şuna değineyim. Mesela herkes bir eş ruh, ikiz alev falan bekliyor ya. Herkes işte ruhunun diğer yarısının gelip de tamamlanacağını sanıyor. Bu çok büyük bir yanılgı. Çünkü iki yarım bir bütün etmez arkadaşlar. İnsanın ilk önce kendi içerisinde tamlığını deneyimlemesi, tamlığına ulaşması lazım. Biz hayatımızdaki partnerlerimizle niye problem yaşıyoruz? Çünkü bize aslında bir kadın olarak bana karşımdaki erkek benim kendi eril yönlerimle olan çatışmalarımı gösteriyor. Bir büyüteç gibi. Bir büyüteç tutuyormuşuz gibi. Aynı şekilde ona da, erkeğe de kendi içsel dişisiyle yaşadığı problem. Orada her ne şekilde kendisiyle problem yaşıyorsa onları gösteriyor aslında. Yani bizim yapmamız gereken şey aslında kendi içimizde tamlanmak. Kendi içimizdeki bir ve bütünlüğe ulaşmak. Çünkü biz kendi içimizde yarım olduğumuz müddetçe karşımıza kim gelirse gelsin, Hiçbir şekilde karşımıza birinin gelişiyle tamlanmayacağız. Ne olabilir? Orada karşındaki kişinin sana gösterdiği şeyleri fark edersin ve kendi üzerinde çalışmaya devam edersin. Ancak o şekilde kendi üzerinde tamlanarak onunla ilişkin mükemmelleşir. Diğer türlü de sürekli sorunlar yaşamaya devam edersin. Karşına kim gelirse gelsin. O gider öbürü gelir ama sen aynı sorunları yaşamaya devam edersin. Dolayısıyla yine <laughs> biraz konuyu dağıttık ama burada yine eşrefi mahlukat meselesine dönecek olursak en bilinçli, en şerefli varlık. İşte biz kendimizin eşrefi mahlukat olduğunu düşünüyoruz ama yani insana, doğaya, hayvana kötülük yapan sizce eşrefi mahlukat olabilir mi? Yani ben henüz insanlar olarak eşrefi mahlukat olduğumuzu düşünmüyorum. Belki insan oğulları, belki bizlerden sonra gelenler, bilinçlenenlerin çocukları olanlar belki eşrefi mahlukat olabilir ama biz eşrefi mahlukat değiliz maalesef. Çünkü bizim önce kendi içimizde tamamlanmamız gerekiyor. Çünkü biz o kadar yüksek bilinçli, en bilinçli varlıklar değiliz. Hala otomatik davranışların arkasına sığınıyoruz. Kendimizi tanımadan, kendimizi fark etmeden, yani bir şeyler yapıyoruz ama bunu niye yaptığımızı bile bilmeden yaşıyoruz. Robot şeklinde yaşıyoruz aslında. Bu yüzden de biz eşrefi mahlukat değiliz maalesef. Dolayısıyla aslında tüm bunlardan arınmamız gerekiyor ki bizim o özde olana, asıl kimliğimize, kendiliğimize ulaşabilelim. Yoksa maalesef işte debelenmeye devam edeceğiz. O yüzden mutlaka bilinçaltıyla ilgili çalışmalar yapılması gerekiyor. İnsanın kendisini gözlemlemesi gerekiyor. Hatta bilmiyorum niye bizim okullarımızda aslında bu gibi konular işlenmiyor mesela. Çünkü bizim kendimizi görmemiz lazım. Kendimize attığımız tohumları, travmalarımızı, inanç kalıplarımızı görmemiz, fark etmemiz, değiştirmemiz lazım. Ama maalesef işte sanki bunlar böyle çok uzaklarda olan kavramlarmış gibi yaşamaya devam ediyoruz. Otomatiğe bağlamışız, o şekilde yaşamaya devam ediyoruz.
Şimdi benim bir duyurum var. Şimdi bir süredir Nuri Ayan Şifa ile bilinçaltı kodlarını dönüştür çalışması yürütüyoruz. 14 günlük WhatsApp çalışması. Bu çalışmada biz her gün açıklama gönderiyoruz ve bu açıklamalarla birlikte işte minik ödevler veriyoruz, minik ritüeller veriyoruz ve o süreçte kişinin dönüşümüne katkı sağlayacak şekilde ilerliyoruz. Aynı zamanda 2 haftada 2 tane canlı yayın yapıyoruz ve bu canlı yayınlarda da CRM toplu çözümleme seansı uyguluyoruz. Yine farkındalık geliştiriyoruz. Farkındalık için anlatım yapıyoruz. Ve önümüzdeki çarşamba günü tekrar bir grup açacağız. Hatta sınırlı tutuyoruz kontenjanı da. Çünkü kontenjan sınırlı olduğu zaman daha iyi ilgilenebiliyoruz herkesle. Gün içerisinde de yazıp bize danışabiliyorlar yine aynı şekilde. Dilerseniz katılmanızı öneririm. Daha sonra da aynı şekilde benim Kurtuluş kitabımla da bağlantılı olarak konuları çok daha derinden işleyeceğimiz şekilde işte 11 haftalık falan bir atölye, kurs çalışmamız olacak. Tabii çok daha derinlikli olan bir çalışma olacak. Onu ekstra duyuracağız. Bununla birlikte birkaç haftadır yapmadığımız iki çalışmamız var. Bolluk, bereket ve dişil enerji ile ilgili. Yani eğer tabii biz birkaç zamandır o çalışmaları yapmadık ama eğer istek olursa o çalışmaları da hazırlayabiliriz. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz bu çalışmalarla ilgili. Ara sıra ücretsiz çakra çalışmaları da yapıyoruz. Ücretsiz bolluk, bereket çalışmaları da yapıyoruz. Takipte kalın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.